Mikrokontrol devreleri dersi 55 numaralı temrindeyiz. Temrinde yine bir 5110 ekran kullanacağız. 5110 ekranında sayı saydıracağız arkadaşlar. Bunun için bağlantımız yine aynı. Bağlantımızı değiştirmiyoruz. 8, 9, 10, 11 ve 12 numaralı bacaklara 5110 ekranımızı bağlıyoruz. Burada 5110 ekranın bacaklarından şöyle gösterecek olursak yakından çeken göremedim ama şuradan şöyle gösterebilirsiniz belki. Burada iki bacak besleme ucu, evet şu iki bacak besleme ucu, 6 ve 8 numaralı bacaklar artı ve GND. 7 numaralı bacak ise ekran aydınlatmasının parlaklığı arkadaşlar. Biliyorsunuz ekran aydınlatması var demiştik bunlarda. Videoda da gözüküyor. Ekran aydınlatmasının parlaklığı biz direkt 5 volta bağladık temrinde. Onun için maksimum parlaklıkta ışığı bunu yaktık. Buraya bir direnç, ön direnç atmak suretiyle şemada da gösteriliyor. Bir ön direnç atmak suretiyle bunun ekran, lambanın parlaklığını azaltma şansına sahip oluyoruz. Programa dönelim tekrar. Bağlantımızı gerçekleştirdik. Bunlar da dediğim gibi data bacakları, işte reset bacağı gibi bacaklar. 5 tane de data bacağımız mevcut. Bunlar da şurada önemli nokta şu: 12 ile 11 yer değişik arkadaşlar. Ona dikkat edin. Burada böyle bağlıyoruz. Fakat rakamların yeri farklı. Çünkü 5110'daki bazı 5110'larda bu ikisinin yeri değişik olabiliyor. Birbirinden yer değiştirmiş olabiliyor. Ona dikkat edelim. Kütüphanemizi tanımladık. Kullanacağımız bacakları Arduino'ya tanıttık. Data bacaklarını Arduino'ya tanıttık. Sonra kullanacağımız fontları, font stillerini Arduino'ya tanıtmamız gerekecek. İşte bu temrinde small font kullanacakmış, medium number kullanacakmış ve big number kullanacakmış. Zaten 5110 kütüphanesinin içerisinde 3 tane font stili var. İşte bunların üçünü de bu temrinde kullanacağız. İşte küçük yazı fontu. Bu fontta hem yazı yazabiliyorsunuz hem de rakam, karakter oluşturabiliyorsunuz.
Bu fontta medium numbers'ta sadece rakamlar oluyor. Orta boyutta rakamlar oluyor. Bu fontta ise sadece büyük rakamlar oluyor. Kurulum kısmına gelelim. Setup kısmındayız. Setup kısmında LCD'mizi verdiğimiz isim şurada. LCD'mize verdiğimiz isim. Burada tekrar söyleyelim. Bu ismi kendiniz Türkçe karakter kullanmadığınız ve komut kullanmadığınız koşulda başka bir isim de verebilirsiniz. MyLCD yazdık biz. İşte MyLCD'mizin bacaklarını tanımlamıştık burada. Diyorum ki MyLCD benim LCD'min başlat, init LCD. LCD başlat diyoruz. Başlat komutunu gönderiyoruz. Kontrastını yani parlaklığını, yazıların parlaklığını 62 yap dedik. Daha sonra loop kısmına, yani sürekli dönecek olan kısma geliyoruz. Diyorum ki for i eşittir sıfırdan, bu integer tipi veriymiş. Burada tanımlayabiliyorsunuz. Dışarıda da tanımlayabiliriz. Yani setup'ın üst kısmında da integer i eşittir sıfır tanımlayabiliriz. Burada da tanımlayabiliriz. Integer i eşittir sıfırdan 10.000'e kadar i'yi birer birer artır. Yani o zaman ne yapacak? Burasını sıfırdan 10.000'e kadar birer birer artıracak. O zaman şu kısmı, for fonksiyonun altındaki parantez kısmını, şu kısmı 10.000 kere arkadaşlar ne yapacak? Dönecek. 10.000 kere dönecek. Her geçtiğinde i'yi bir arttırarak dönecek. Peki bakalım ne işe yarıyor? LCD'imde kullanacağım fontu diyorum ki medium numbers yap. Orta büyüklükte bir numara yap. Ve ekrana numarayı yazdır. Bakın. Ekranıma yazdır. Bakın. Normal şartlarda yazı yazdırırken başka bir stil kullanıyorduk. Burada print'in arkasına numara olduğunu göstermemiz gerekiyor. Numarayı yazdır. Numarayı yazdır. Float tipi. Float nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Float i bölü 3 demiş mesela. Float tipi veri gelen sayının ondalıklı olarak yazılmasını sağlar. Mesela atıyorum bir rakamı geldi.
Bir rakamını burada 3'e bölüyor. 3'e bölüyor. Kaç eder? 0,33. 0,33'ü ne yapıyor? Virgülden sonra iki basamağını alıyor. Bakın burası sayının değeri. Burası virgülden sonra alınacak kısım. Yani 1'e gelen ilk i sayısını 1'i 3'e bölüyor. 1 bölü 3'ten 0,33. Virgülden sonra iki basamak alıyor. O zaman burada float tipi veri dediği zaman buraya 0,33 sayısını yazdıracak. Nereye? Ekranın sağına. Hangi satıra? Bakın bu sütun olarak bilgiydi. Hangi satıra? İlk satıra, yani 0 numaralı satıra yazdıracak arkadaşlar. Tekrar söyleyelim. Ekrana yazdır. Ne yazdıracak? Float tipi numara yazdıracak. Bakıyorum float tipi veri i sayısını 3'e böl. İlk gelen sayı 1'di. 3'e böldü. 0,33. Virgülden sonra iki basamak al. Neden? Çünkü 1'i 3'e böldüğün zaman 0,33, 33, 33, 33, 33 sonsuza kadar 3, 3, 3 gider. Diyorum ki virgülden sonra iki basamak al. Nereye? Ekranın sağına. Hangi satıra? İlk satıra. 0 numaralı pikselden başlayan satıra yazdır. Bir sonraki döngüde mesela bunları geçtik. Şunu anlatmaya devam ediyorum. Bir sonraki döngüde i 2 oldu. 2'yi 3'e böldü. Kaç oldu? 0,66. 0,666 bölü 6, 6, 6 sonsuza kadar gider ama ne diyoruz? Virgülden sonra iki basamak al. Dolayısıyla 0,66 sayısını aldı. Tekrar yazdırdı. Sonra bir sonraki döngüde 3 geldi. 3 geldiği zaman ne olacak? 3'ü 1'e bölecek. Pardon, 3'ü 3'e bölecek. Şöyle yakınlaşayım biraz. 3'ü 3'e bölecek. 1 sayısı gelecek. 1 sayısını da 1 virgül 0 0 virgülden sonraki basamak yazdıracağı için 0 0 şeklinde gösterecek. Bu şekilde ne yapacak? 1'den 10.000'e kadar üst satırda, yani şöyle 51 ekranı diyelim. 0 numaralı satırda sağ kısımda bu rakamı yazdıracak. Sonra diyorum ki LCD'min fontunu değiştir. Big numbers yap. Yani büyük numara yap. LCD'me 5110 ekranıma, yani ekranıma yazdır. Ne yazdır? Numara yazdır.
Kimi yazdıracak arkadaşlar? Integer tipi numara yazdır diyorum. Ekrana yazdır. Kimi yazdıracak? İ'yi yazdıracak. İ o zaman burada ilk geçişte burada 1 yazacak. Nerede yazacak? Ekranın sağında. Yine sağ sütunda. Ve 24 numaralı pikselin olduğu satırdan 0, 8, 16, 24 numaralı satırın olduğu satırdan itibaren buraya right demiştik. Sağ sütunda buraya büyük numara olarak yazdırıyor. Şuraya küçük numara yazdırıyordu. 0, 0. Buraya da büyük numara olarak yazdıracak. Bir alta bakalım. Tabii bir sonraki geçişte ne oldu? Mesela i 1 arttı. Bu sefer 2'yi büyük yazacak. 3'ü büyük yazacak. 4'ü büyük yazacak. Bu şekilde 10.000'e kadar gidecek. Buraya bakalım. Buraya da LCD'me fontunu belirle. Küçük font, yani yazı ve rakamların olduğu font seç. Ekrana yazdır. Ne yazdıracak? Ekrana şu tırnak içerisindeki ifadeyi aynı yazdıracak. Ne? Slash slash işareti. Bu slash slash işaretini yazdıracak. Nereden itibaren yazacak? I çarpı 6. İ'nin ilk geldiği durumda ne? I kaç? 1. 1 kere 6 6 arkadaşlar. O zaman ilk geldiğinde tabii 0 olacak. 0 kere 6 0. O zaman 0. sütun 16. pikselin olduğu 8, 16 şurasıydı. 16. pikselin olduğu satıra gelecek. Şurası da 0'dı. Ve şu işareti koyacak. Yazıyı yazacak. Karakteri yazacak. Neyse. Sonra bir sonraki turda i 1 oldu. 1 kere 6 6. 6 numaralı sütun 16 numaralı satır. O zaman bir yanındaki karakter yine bunu koyacak. Bir i 1 daha büyüdüğü zaman 2 olduğu zaman 2 kere 6 12. 12 numaralı sütun. Yine 16 numaralı satırdayız. 16 numaralı pikselin olduğu satırdayız. Yine bu işareti koyacak. Dolayısıyla bu işareti sürekli koyarak gidecek buraya arkadaşlar. Peki niye i çarpı 6 dedik? I çarpı 5, i çarpı 4 değil de i çarpı 6. Neden? Çünkü sebebi şu. Bir önceki temrinde bahsetmiştik. Her karakterin oluşması için 6 sütunda 6 piksel gerekiyor demiştik. Dolayısıyla ben buradan 6 piksel kullandıktan sonra bir sonraki 6 piksele geçebilmek için buradaki i'yi 6 ile çarpıyorum. Bunun sebebi bu arkadaşlar. Temrine geçelim. Sonrasında videomuza geçeceğiz. Kütüphanemi ekle.
Bunlar normal şartlarda kütüphaneler bir kısmı Arduino'nun kurulumunda gelir, bir kısmı sonradan eklemek gerekir. Bunu sonradan ekledik mesela. 8, 9, 10, 12 ve 11. Kullanacağımız yazı fontlarını gösteriyoruz. Şimdi şurayı kopyalıyorum. Yapıştır, yapıştır. Yazı baş tarafı aynı. Medium numbers. Bu aralarda bıraktığımız boşluklar, bırakmadığımız boşluklar önemli değil. Arduino boşlukları görmez zaten. Şurada 300 numbers. Setup kısmındayız. My eski başlat. Ayarla. Bu kısmına geçiyoruz. For integer sıfırdan 10.000'e kadar git. Bir arttır. Pardon.
Evet, my LCD font dur medium numbers my LCD yazdır evet, numara i bölü 3 virgülden sonra iki basamak al, sağa yazdır ve 0 numaralı pikselden başla, ilk pikselden başla. Yani evet, dikkat ederseniz bunlar birbirine benziyor. Hemen şuraları kopyalayalım. Şuradayız. Set font big numbers yanlış olmuş. Olacak. Big numbers integer veri, integer tipi numara bu şekilde 24 olacak. Sonra small font ve print karakter yazacak. Nereye? I çarpı 6 16. sütun, pardon, 16. piksel satırı yazdırdık. Sonra for fonksiyonunun altındaki parantezi yapamayalım. Bu şekilde for'un şu kaydedelim.
55. Kontrol etsin. Evet. My GLCD yok diyor. Evet, şurada. Kontrol etsin tekrar. Evet, hata yok. Videoya geçelim. Videoya devam edelim. Evet, 55 numaralı temrinimizi yazdık. Devre bağlantısı 54 ile aynı olduğu için tekrar kurma gereği duymadım arkadaşlar. Devreyi şu gösterelim. Kurmuştuk. Bir önceki temrinde nasıl kurulduğundan bahsetmiştik. Onun için tekrar bahsetmeye gerek yok herhalde. Burada 55 numaralı temrinde yazdığımız program şu şekilde. İşte bir yazı yazdıracağız. İşte bir de numara yazdıracağız. Tabi bunların fontları değişik olacak. Onların nasıl yazıldığını bir gösterelim önce. Daha sonra değişikliklere gideriz. Hemen Arduino'yu tanımladım. Nano 328 com 3. Evet. Yükle diyorum. Hatamız yoksa yüklemeyi tamamlayacak. Evet, bu şekilde şöyle göstereyim. Evet, rakamların daha rahat görülebilmesi için şuraya bir gecikme atayım. Sonra bakalım. Pardon. Ne oldu? Evet, rakamlar yavaşladı gördüğünüz gibi, gecikme olduğu için daha rahat gözlenebiliyor. Üst taraftaki rakam, tekrar söyleyelim. Ondalıklı kısımda yazılır. Float tipi değişken olduğu için ondalıklı olarak yazar. Alt taraftaki rakam big numbers, yani büyük rakam. Big numbers kütüphanesinden kullanıldı. Font olarak big number kullanıldı. Büyük rakam yazdı. Arada işaret de yine şuradaki slash slash işaretimiz. Bunu değiştirebiliriz. Oraya slash slash değil de atıyorum mesela x koyarız. Bir harf koyalım. Tekrar yükle diyelim.
Aradaki rakamları birbirinden ayırmak için kullandığımız kısım X oldu arkadaşlar. Bakın. X karakteri geliyor. Şimdi burada tekrar söylemiş olalım. Şurada misal şu ilk gösterilen yazdırılacak ifade, ikinci gösterilen sütun, üçüncü gösterilen de satır bilgisi. Şurada da aynı şekilde yine yazdırılacak ifade, değer, yazdırılacak sütun, right dediğimiz zaman sütunun sağ tarafına yazıyor. En sağa yazıyor. Left az önce de göstermiştik. Sol, center de ortaya yazıyordu. 24'te satır numarası oluyor. Ne demiştik? İşte bu her satır 0, 8, 16, 24 diye devam edip gidiyor. Haliyle burası da satır bilgisi olarak karşımıza çıkıyor. Şurada bir değişik durum var. Burada da arkadaşlar tekrar söyleyelim. Float tipi, yani ondalıklı sayı tipi olarak i değişkenini alıyor. İ'yi 3'e bölüp, i kaç işte mesela atıyorum 75 ise 3'e bölüp virgülden sonra iki basamak alması için 2 yazdık buraya. Virgülden sonra iki basamak al diyorum. Nereye yazacak? Sağa yazacak. Sağ tarafa yaslayıp yazacak. Hangi satıra? Sıfırıncı satıra. Yani ilk satıra yazacak arkadaşlar. Burada rakamların büyüklüğünü yine buradan işte medium number, big number, small number'la değiştiriyoruz. Fontu da yine yazı fontunu da small font olarak ayarlamışız burada arkadaşlar. Burada delay'in işte süresini değiştirmek suretiyle delay'i buraya ekleyip değiştirmek suretiyle mesela sayıcımızı hızlandırabiliriz. Delay'i düşürerek. Bakalım. Evet, sayıcımız daha da hızlandı. Peki burada niye i çarpı 6 kullandık? O kafamıza takılabilir. Her karakter için genişlik olarak, dikeyde genişlik olarak 6 hücre ayrılıyor. Yani 6 piksel ayrılıyor arkadaşlar. Onun için 6 ile çarpıyoruz. Yani bir sonraki hücreye geçebilmesi için 6 ile çarpıp mesela işte birinci hücre için i 1 iken i çarpı 6 6 eder. Orada o ilk karakter için ilk 6 sütun ayrılır. Daha sonra i 2 olduğu zaman i 12 olur ve başlangıç olarak 12. sütundan itibaren ikinci karakteri yazar. Sebebi bu. Evet, şu yukarıyı big diye değiştirelim bakalım. Bir deneyelim.
Şimdi oraya sığmayacağı için problem çıkarabilir. Bir deneyelim, görelim. Evet, bakın pik yaptı ama arkadan gelen, alttan gelen şu aşağı kısım bizim işimizi bozdu. Bunu gerçekleştirdiğimiz zaman, ikisini de büyük yaptığımız zaman ne oluyor? Aradaki bu bölme kısmı için kullandığımız x geçersiz oluyor. Onun üstüne yazıyor rakamı. Onu ya iptal edeceğiz ya bunu tekrar small yapacağız arkadaşlar. Şuranın bir hükmü kalmıyor yani. Evet. Bu şekilde. Görüşmek üzere.